Esenlikler arkadaşlar, güzel insanlar. İşler nasıl, dertler nasıl, neşeler nasıl? Hepinize Dublin'den selamlar. Size güzel bir haberim var. Biliyorsunuz kanalımda hayata dair her türlü video içeriği e, üretip zaman zaman sizden gelenlerle, sizin gönderdiklerinizle birlikte yayınlıyorum. Konseptime sizler için İngilizce öğrenim de ekliyorum artık. İlk olarak bu alandan mezun veya tecrübesi olan hocalarımız ile dersler olacak. Onları koyacağım. Hatta bir tanesini bugün başlıyoruz. Ben şu an çok yoğunum ancak ileride ben de bazı tüyoları içeren videolar yayınlayacağım. Sonuçta Dublin'e geldim. Buradan master yaptım, bitirdim. Bununla ilgili tabii ki benim de yapmam şart artık. <laughs> Sadece işte vakit az olduğu için bazı konulara daha çok yoğunlaşmam gerekiyor. Ancak bunu da unutmadım, mutlaka yapacağım, merak etmeyin. Evet, sıfırdan başlıyoruz. Lafı çok uzatmak istemiyorum. Kısaca birazcık değineceğim. Peki asıl soru. Neden benim kanalımdaki videoları tercih edesiniz? Neden acaba? Bir sorun bakalım. Bana da sorun, kendinize de sorun. Şimdi arkadaşlar şöyle bir durum var. Tabii ki sürüsüne bereket video var internette, şurada burada sağda solda, ancak herkesin öğretme tarzı herkese hitap etmez. Yani bizdeki, benim kanalımdaki dersler de belki size hitap etmeyebilir ama belki de birçok kişiye hitap edecek. Yani diğer internette bulduğunuz kaynaklar da belki size hitap etmiyordur ancak benimkiler belki size edecek. Yani kimine hitap edecek, kimine hitap etmeyecek ama bir kişi de olsa, on kişi de olsa büyük kazanımdır bir şeyler öğretebilmek. Beni çok mutlu ediyor. O yüzden böyle bir girişimde bulundum arkadaşlar. Biliyorsunuz nasıl peki ilerleyeceğiz onu da söyleyeyim. Şimdi sıfırdan başlıyoruz demiştim. Bebekler genellikle iki yaşlarından sonra ilk kez konuşmaya başlarlar, konuşmaya adım atarlar. Öncesinde işte bazı basit kelimeleri söylerler. İşte sonra kelimeleri yaklaşık bir kelime hazneleri yaklaşık yüz kelimeye kadar çıkar. İşte üç dört yaşına geldiklerinde de ise yetişkinlerle böyle karşılaştırılabilecek şekilde anlaşılır konuşma becerilerine sahip olurlar. İngilizce öğrenirken benim kanalımda da siz de benzer bir yol göreceksiniz, benzer bir yolu takip edeceksiniz.
Fakat sabredin, sabrettikten sonra her şey olacak. Dilin temellerine hakim olduktan sonra İngilizce becerilerinizin ne kadar arttığını bizzat kendiniz göreceksiniz. Ve bu İngilizce öğrenmek için harika bir neden arkadaşlar. Videolarımı her yerde ve her zaman izleyebilip dilinizi öğrenebileceksiniz. Zaten kısa tutacağız videoları olabildiğince. yedi ya da sekiz dakika, belki bazen uzayabilir tabii ki. Onlar ama istisna olarak kalsın istiyorum. Böylece yedi sekiz dakika videoyu izleyin arkadaşlar. yedi sekiz dakikada pratik yapın. Ne oluyor? Kendi kendinize pratik yapınca günde on, sadece on beş dakikanızı ayırmış oluyorsunuz. Yavaş yavaş, adım adım yükseliyorsunuz. Tabii ki hemen olmayacak. Vaktinizi ayıracaksınız. Uğraşacaksınız, çabalayacaksınız. Ve ondan sonra da İngilizceyi siz de inşa etmiş olacağız. Ve ne kadar bu sayede on, günde on beş dakikayla çok kısa süre içerisinde İngilizceyi ileride akıcı akıcı konuşmaya başlayabileceksiniz. Hadi bakalım. Şimdi başlıyoruz. Daha fazla uzatmayayım lafı. Evet, konumuz sayılar. Bahar hocamız bize anlatacak, kanalımıza misafir oldu. Çok güzel bir video çekti başlangıç için. Umarım size faydalı olur. Siz yararlanabilirsiniz. Teşekkürler.
Merhaba. Hello. Today I'd like to give you some information about the numbers. Bugün size rakamlarla ilgili bilgi vermek istiyorum. Öncelikle bunu söylemeliyim ki İngilizce rakamlar çok kolay ama bunun için ilk önce birden ona kadar olan rakamları aklınızda tutmanız gerekiyor. Tabii ki nasıl yazıldığı, telaffuz edildiği de burada çok önemli. bir, one, two, iki, üç, three, dört, four, beş, five, altı, six, yedi, seven, sekiz, eight, dokuz, nine ve on, ten. Aslında her bilgi olduğu gibi rakamları da aklınızda daha iyi tutmanın yolu onları tekrar tekrar kullanmanız. Yani birisinin yaşı, kaç çocuğu olduğuyla ilgili bilgi verebilirsiniz ya da ona ait olan eşyaların sayıyla ilgili bilgi verebilirsiniz ve bununla da rakamlar aklınızda daha iyi kalacaktır. Ancak ilk önce birden ona kadar olan rakamları bir daha sizinle tekrar edelim. One, two, three, four, five, six, seven, eight, nine, ten. Birden ona kadar olan rakamları not aldığınıza göre on birden on dokuza kadar olan rakamları yazacağım size. Neden diye sorarsanız on birden on dokuza kadar olan rakamlarda birden olan, birden ona kadar olan rakamlarla aynı kökten. Sadece sonuna on bir on ikiden istisna, diğerlerine tin artı ekliyorsunuz. Ama diğer rakamlardan artık yüze kadar hepsi tekrarlanıyor. Şimdi onu yazacağım rakamlarda da göreceksinizdir. on bir, eleven, on iki, twelve. Sadece on bir ile on iki diğer rakamlardan farklı. Sonrasında başlangıcı aynı ancak sonrasında tin artırılıyor. on üç, thirteen, on dört, fourteen, on beş, fifteen, on altı, sixteen. Gördüğünüz gibi çok kolay. Çünkü hepsinin sonu aynı. Seventeen, eighteen ve nineteen. İsterseniz bir kez daha telaffuz edelim. Eleven, twelve, thirteen, fourteen, fifteen, sixteen, seventeen, eighteen ve nineteen. Sonrasında sadece aklınızda tutmanız gereken sayılar onarlı sayılar. yirmi, twenty, otuz, thirty, kırk, forty, elli, fifty, altmış, sixty, yetmiş, seventy, seksen, eighty, doksan, ninety, yüz, one hundred veya a hundred de kullanabilirsiniz. Ve bin, one thousand.